Vlogmas'in 13. videosuna hoş geldiniz. Şimdi artık Advent Calendar'larımızı açacağız. 13 numarada bakalım bugün hangi kahve varmış. Büyük ihtimal içebileceğimiz bir kahvedir. Eğer sütlü yapılması illaki gerekmiyorsa. Evet, buradaymış. Bakalım ne çıkacak bugün. Tek elle açmak çok zor oluyor. Aa, İstanbul çıktı. İçeriz bunu. Birazcık acıydı diye hatırlıyorum. Böyle Türk kahvesine andıran bir kavrukluğu vardı diye hatırlıyorum. Bunun yorumunu özellikle okumak istiyorum. Bakalım İstanbul'u nasıl tanımlamışlar. Evet, şimdi sırada ilk önce çerez var. Bakalım ne çıkacak bundan da. Hemen şurada <laughs> açmadan görebileceğiz. Tuzlanmamış, kavrulmuş badem çıktı ve çok tatlı bir ambalajı var. Böyle bir ambalaj yoktu daha önceden. Gerçekten böyle güzel bir ikili oldular şu an. 13'te hemen şurada. Bu sefer de fındık kremalı ve içinde çıtırlıklar olan bir çikolata çıktı. Ha, içinde nuga varmış. Çıtır nuga varmış içerisinde. Geldik 13'e. Yani ben mi yanlış tutuyorum dedim ama tersmiş. 13'ü ters koymuşlar. Şurada hemen. Bakalım bugün ne çıkacak. Tutabilirsem eğer kamerayı da. Aa, dünkünün aynısı çıktı. Dünkü kadar güzel bir şey çıkabilir mi dedim. Dünün aynısı çıktı. <laughs> Tekrar buradayız. Vlogmas'in 13. videosuna tekrar hoş geldiniz. Yani kameramı unuttuğum için telefonla şu anda bu kadar çekebiliyorum. Bilgisayarın ekranına koydum size. Ve birazdan çıkacağız. Yani makyajımdan çok cilt bakımım sürdü diyebilirim aslında. Çünkü çok fazla şey kullandım. Neler kullandığımı çok kısa göstereceğim. Belki size de fikri olur diye. Çünkü gerçekten eğer kışın bu kadar soğukta dışarıda olacaksanız bütün gün hani makyajdan da ziyade makyaj yapmasanız da olur. Ama makyajın altına ya da makyajsız da kesinlikle bu cilt bakım adımlarının en azından birkaç tanesinin yapılması lazım bence. Çünkü Çok soğuk ve böyle kurumaya çok müsait olduğunuz bir an. Onun için böyle bir detay göstermek istedim. Garnier'in bu C vitaminli serumunu kullandım yine her zamanki gibi. Ön kameralı olduğu için ters oluyor olabilir. Ve Asem Beauty'nin yeni çıkan, daha doğrusu Advent Calendar'dan bana yeni çıkan kış ve kayak yüz bakım kremini kullandım. Yine bu da çok yoğun bir nemlendirici, 50 koruma faktörü içeriyor. Bu da yetmedi. Bunları bu arada bol bol kullandım. Bu da yetmedi. Sonra Garnier'in C vitaminli günlük böyle renkli bir nemlendiricisi var. 50 faktörlü. Onu da artık üstüne hani cilası mı dersiniz? Gerçekten cilası olacak şekilde kullandım. Böyle kalın kalın giyindim. Bunun altına içlik de giyeceğim bu arada. Onun için yani şu anda bile çok böyle sıcak ve tatlı bir ortamdayım ama içlik bile giyeceğim bunun altına. Çünkü gerçekten üşümek hiç istemiyorum ve çift çorap giyeceğim. Dün giydiğim termal çoraplar beni gerçekten çok üşüttü. Buz gibi dondum yani. İçlik de giydim altına taytın. Yani mesela bacaklarım hiç üşümedi ama ayaklarım dondu resmen. Ve şimdi bu üçünü kullandım. Üstüne de normal bazımı kullandım ve devam ettim aslında. Şimdi bu cilt bakım adımlarını konuştuğumuza göre bence çünkü çok önemliydi bütün gün dışarıda olacağımız günler için. Bunları da birkaç gün boyunca ve hep dışarıda olacağımız günlerde kesinlikle bu adımların hepsini uygulayacağım. Şimdi telefondan çektiğim için diğer telefonumla espresso'dan bahsetmek istiyorum. İstanbul çıktı bugün. Gerçekten çok güzel oldu. Ve çok ağır. Cidden çok ağır. Bana hala şu anda çok ağır geliyor ama şuraya koyayım. Şöyle mi durayım şimdilik? Şuraya koyayım ve anlatmaya başlayayım aslında. Gerçekten çok hoşuma gitti ve şehir serisinin o listesi var. Orada en başta İstanbul ve gerçekten çok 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 hoşuma gitti. Bakalım bulabilecek miyim? Evet, buldum. Ve uzun uzun da yazmışlar, biliyor musunuz? Gerçekten çok güzel. İstanbul Espresso'su. İstanbul Espresso. Bu da espresso olarak çekiliyor ama ben lungo içtim. Bence çok daha güzel oldu. Kavrulmuş ve meyveli, hafif bademli dünya keşifleri İstanbul Espresso'sunun kalın ve kadifemsi karakteri eski geleneksel Türk demleme yöntemine cezve ve ibrik adlarıyla alınan o güzel, uzun saplı, pirinç veya bakır cezveye modern bir övgüdür. Bu en eski kahve demleme geleneklerinin tadı, karışımın zaman kadar eski bir kahve olan Etiyopya Arabika çekirdekleriyle kullanılıyor. Hint Robustası kahvenin Afrika'dan ilk kez nasıl kaçıp yola çıktığının öyküsünü anlatıyor. Bu kahveler bir araya gelerek hem acılık hem asitlik, yabani meyvemsilik ve kavrulmuş notalardan oluşan olağanüstü karmaşık bir profil ortaya çıkartıyor. Çok güzel anlatmıyor mu? Geçmiş Osmanlı İmparatorluğu'nun bu kozmopolit şehrinde bulunan dünyanın en eski kahvehanelerindeki hareketlilik kadar eklektik ve aynı zamanda uyumlu bir kahve. Ve yüzyıllar önceki kadim ticaret yollarının kesiştiği bu kavşakta kahvenin hikayesi kadar dinamik. Ya gerçekten en güzel anlattığı kahve öyküsü olmuş Nespresso'nun, bayıldım. Bu güzel ve yoğun fincan arzulanan tek bir şey bırakıyor. Türk lokumunun yoğun tadıyla eşleşmesi.
Ya şimdi muhteşem. Bakın gözlerim doldu. Ay çok kötü oldum. <laughs> Neden böyle oluyor bilmiyorum. Böyle hani dünyaca ünlü markalarda. Ay bakar mısınız gözlerime? Aşırı doldu. Şu an makyajım bozulacak bir de. Hiç sırası değildi şu an. <laughs> Şu aralarda Muhteşem Yüzyıl'ı izliyoruz. Böyle işte kahvenin o geldiği an falan anlatıyor. Bilmiyorum ne kadar doğru ama böyle Sümbül Box <laughs> diyorlar ya. Hani böyle gerçekten Sümbül Box yazıyormuş gerçekten de. Bu arada kendim bile göremiyorum. Şu an çok doldu gözlerim. Bu kahvenin ilk çıktığı an Hürrem Sultan'ın o yani kahveyi nasıl alıştırdığı, nasıl böyle insanları nasıl içtiği, lokumla birlikte, sütle birlikte ilk kez nasıl denedikleri falan gerçekten böyle o gerçekten o izlediğim Muhteşem Yüzyıl'ın o bölümlerinin üzerine şimdi bunun gelmesi böyle tam çok şey oldu ve biz şu anda Muhteşem Yüzyıl'ın 135. bölümündeyiz. Bitecek 4 bölüm kaldı. Bilmiyorum artık bundan sonra ne olacak. Köstebek'i izleriz. Kurtlar Vadisi'ni izleyelim diye bir düşüncemiz var. Hiç izlemedim çünkü. İlk 97 bölümüymüş. Onu da izleyebiliriz belki, bilmiyorum. Bakacağız. Ve hadi artık Advent Calendar'ları açalım ve çıkacağız. O yüzden çok hızlı hızlı hareket ediyoruz. İlk önce S'den başlayacağız. 13 numara. Galiba yine bir oje çıkacak. Böyle şeker pembesi bir oje çıksa keşke. Derken vişne çürüğü çıktı. Yani hiç benlik. Hatta vişne çürüğü de değil, çok cırt bir pembe. Hiç benlik bir renk değil biliyor musunuz? Yani böyle seven çok sever ama yani sevmeyen de gerçekten hiç sevmeyebilir. Bununla ilgili yani bunu çok sevecek bir arkadaşım geldi aklıma. Bakalım belki denk gelirsek bir gün belki de ona veririm. Nedense o geldi aklıma. Jean und Len. 13'teyiz şimdi. Saç yağı çıktı. Güzel olabilir bu arada bu saç yağı. Yıpranmış ve kuru saçlar için herhalde. Yıpranmışı salladım. Belki de öyle değildir. Şöyle güzel. Birazcık da şey olmuş. Şöyle açalım ve tekrar. Bakalım bir de kokusunu hazır açtık. Ha, güzel. Bu güzelmiş. Benim galiba şu anda kullandığım bir saç yağım var mı? Organix'im var. Birkaç yıl önce almıştım Türkiye'den. Ondan sonra belki de buna geçebilirim. Ya da belki şu anda bile burada kullanabilirim. Saçlarımın kurumasını gerçekten istemiyorum. Güzel oldu aslında. Berlin Advent Calendar'ına bakalım. Aa, Nero'nun kahvesini hiç denememiştim biliyor musunuz? Nero'nun kapsül kahvesi çıktı. İnanamıyorum. Ve şu anda da yanımızdaki kahveye de çok benziyor. Yani bu kadar olur. Ve hiç denememiştim Nero'nun. Hatta bilmiyordum bile kapsül kahvesi olduğunu. Aa, çok sevindim. Bu nereden bulunmuş gerçekten? İnanılmaz ya. Bu yani bayıldım buna. Mert'le çok seveceğimizden hiç şüphem yok. Kolombiya kahvelerini genel olarak çok severim ve yani beni bu kadar iyi tanıması peki videolardan. Yani bir kahve tercih edeceksen mutlaka bu renkler tercih ederim demiştim ve gerçekten bu renk almış.
İnanmıyorum gerçekten. Çok çok aşırı düşünülmüş hediyeler. Yani inanamıyorum. Ve Yankee Candles'ı açalım çok hızlı. 13 bakalım neredeymiş. Hala buldum. Şurada. Hiç çıkartmasam. Evet, bugün de çarşaf çıktı. <laughs> Çarşaf kokusu güzel ama. Evet, yine çarşaf kokusu çıktı. Bunu böyle yerine koyuyoruz. Evdeyken çıkartacağım çünkü. Geldik Rituals'a. Son olarak da Rituals'ı açacağız. 13'ü de hemen bulursam. 23'ü gördüm. 15'i gördüm. 13'ü hala göremiyorum. Hala da göremiyorum. Buldum. Çok küçükmüş çünkü. Lip balm gibi bir şey çıkacak galiba. Şurada. Ne çıkacak acaba? Bu kadar küçücük bir şeydi. Şuradan yandan açtım. Ne çıktı? Sabun mu? Bir sabun çıktı. Çok güzel. Tatlı portakal ve sedir ağacıyla bir sabun çıktı. O kadar güzel kokuyor ki. Portakallı bir şeyin bu kadar güzel kokma ihtimalini hiç düşünmezdim ama müthiş güzel kokuyor. Bayıldım. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Bu gerçekten Advent Calendar'ların bana kattığı en güzel şey oldu. Şu anda. Daha önce de övdüm ama gerçekten hani bir favoriler videosu yapsam eğer kesinlikle övülmeyi sonuna kadar hak eden bir ürün. Yani şu bakın tırnaklarım o kadar kötü durumdaydı ki anlatamam. Kırılıyordu resmen, ayrılıyordu ikiye. Ve inanılmaz güzel oldu ya. Böyle bir şey olamaz. Ve bu arada üzerine de birkaç böyle şu renk böyle rakı beyazı bir oje sürdüm. Çok tatlı bir pembe beyaz bir renk oldu. Ama o kadar güzel duruyor ki bakın şu anda buradan görünmüyor. Yani tam olarak nasıl biliyor musunuz? Şöyle. Tam olarak şu anda rengi çıkıyor gibi. Böyle çok güzel bir renk ve gerçekten bütün tırnağımı kapladı ve kesinlikle böyle çıkmıyor. Yani kesinlikle soyulmuyor. Mükemmel bir şey. Bayıldım buna. Yani bu gerçekten bu 10 üzerinden 10 ve kesinlikle herkesin alması <laughs> gereken bir yer. Sağlıklı olsun olmasın. Gerçekten böyle bir tırnak ürünü arıyorsanız eğer bu. Müthiş, müthiş, müthiş bir şey. Ve hadi gidiyoruz artık. Bir şey daha söyleyeceğim ya. Gidemiyoruz.
Gidemiyoruz. Dün yaptığım kurabiyelerin neredeyse hepsi bitti ve herkes çok beğendi. Çok hoşuma gitti ve ilk defa Almanya'da bilmediğim bir tatlı gördüm. Baumkuchen diye bir tatlı. Ağaç tatlısı gibi böyle kat kat içi ve o kadar güzel ki anlatamam. Bunları böyle kestik ve bunlar kaldı. Ben de tabii ki aldım. Ziyan mı edelim? O kadar güzel ki böyle beyazı var, bitteri var, bir de normal çikolatası var. Mükemmel bir şey. Bakın böyle bir şey olamaz. İçi böyle puf puf. Mükemmel bir şey. Dün ekip arkadaşlarım tavsiye etti. Ve gerçekten yani tavsiye ettikleri kadar var. Hatta daha bile fazlası var. Mükemmel bir şey. Mutlaka tavsiye ederim. Kesinlikle deneyin eğer bulursanız. Ve böyle. Hadi artık çıkıyoruz. Bir köşeye geçtim. Biz şimdi Quedlinburg'dayız. Çok tatlı ve küçük bir Christmas market burası. Şehrin tam meydanına yapılmış. Böyle etrafında zaten sadece evler var. Ve şu an için yani olabilecek her şeyi gördük. Flamla hariç, galiba burada Flamla yok. Bir de aslında buradan alırız diye düşünmüştük ama böyle cam bardak veriyorlarmış. O yüzden cam bardakta Glühwein verenlerin hepsi bardaklarını bizden geri alıyorlar. <laughs> O yüzden <laughs> böyle bir şey olmayacak bugün. Burada birazcık böyle takılacağız. Şimdi bir tane langoş yedik. Langoşu yedik ve sadece bir fotoğrafını çekmişim. Unuttum videosunu çekmeyi. O kadar acıkmışız ki. Çünkü bugün daha ilk yemeğimiz ve saatlerimiz kaç? 4 mü?
Saat 4.
4.
Baksana saat tam 4, hatta 4'e.
Neyse, şuraya bir yere, köşeye fotoğrafını bırakırsın.
Evet, tam olarak şuraya bırakayım. Ya birazcık yağlıydı. Bence daha ilk langoşlarından bir tanesini yedik. O yüzden de olabilir ama genel olarak güzeldi. Burada mesela Glühwein'in fiyatı biraz pahalı geldi bana. 8 euro verdik ama langoşun fiyatı genel olarak standarttı. Sade ve sadece tuzlu aldık mesela. O 5 euroydu. Üzerine biraz peynir ve sarımsak soslu olan da 6 euroydu. Yani aslında o standarttı ama Glühwein bana bir tık pahalı geldi. Neden bilmiyorum. 5 euro.
Bu ama depozito dahil.
Ama ya aslında hayır ya.
Tam dahil.
5 euro artı 3. Galiba 5 artı 3 normalde. Yani bayağıdır Christmas markete gelmediğimiz için 8 euro birden bana fazla geldi galiba ama normal dediğin doğru.
Bence birazcık şehri de çekebiliriz. Burası Altstadt. Yani eski şehirlerden birisi olarak geçiyor.
Hı.
Hani en basit örnek
Köpek herkese korku salıyor orada.
Potsdamvari küçük ana caddesindeyiz diyeyim. İşte bütün binalar en az 100 senelik denilebilir. İşte güzel bir şekilde işte ahşap kaplamalar vesaire. Ortam çok şeker. Sadece beklediğimizden bir tık daha küçükmüş burası.
Evet. Christmas Market de bir tık daha küçük.
Aynen.
Ben daha turistik olduğu için aslında daha büyük bir yer bekliyordum ama aslında değilmiş.
Aynen, biraz daha vakit geçirip aslında bir sonraki durağımıza geçeceğiz. Zaten planımız da buydu. Birazcık vakit geçirip devam.
Ya aslında biz buraya şu anda 1,5 saat uzaklıkta bir yerdeyiz. Biz aslında farklı bir şehirde kalıyoruz ve buraya yol geldik ki dönüşte hani farklı farklı yerlere gelebilelim diye. Şimdi bana insanlar bakmaya başladığına göre artık benim buradaki zamanım doldu ve gezmeye devam edelim. <laughs>
Bu Schmalzkuchen ben de hiç yememiştim bu arada. Yani dışından hamur kızartmasına benziyor. Ama pudra şekeri var üzerinde ama tadı hakkında en ufak bir fikrim yok. Şimdi tadına bakacağım. Aslında tadı göründüğü gibi. Bildiğiniz hamur kızartması ama pudra şekerli hamur kızartması gibi düşünün. Ve böyle küçük küçük parçalar halinde. Beğendim, denemeye değer. Evde de yapılması yani çok kolay. Bence bu versiyonda bir denemelisiniz.
Evet, şimdi de ikinci durağımıza geldik. Wernigerode. Burası küçük bir ahım bence. Hemen göstereceğim. Bakın çok hoşuma gitti. Şehir böyle buradan başlıyor ve yağmur yağdığı için sürekli ekranı silmek zorunda kalıyorum. Böyle başlıyor ve <laughs> çok güzel görünüyor. <laughs> Bayağı geziyoruz burayı. Yani burası bir öncekine göre çok daha büyük ve çok daha geniş. Böyle geziyorsunuz bayağı. Bir dakika. <laughs> Emin olamadım yine bu mikrofonla konuştuğum için. Bayağı böyle oradan başladık ve arkaya kadar gidiyor. Ahınınkine çok benziyor. Böyle canlı müzik vardı. Orada biraz takıldık ve böyle kocaman uzun bir ekmek düşünün. Onun içine böyle peynir eritmişler ve onun içinde de galiba biraz böyle tavada pişmiş ve suyunu salmış mantarlar var. Onları böyle dizmiş, onu da fırınlamış ve hani çok da güzel bir ekmek. Ondan aldık bir tane denemek için. Gerçekten güzeldi. Üstüne de bir tane sos koymuşlar. Böyle hani yoğurtlu ve biraz baharatlı bir sos. Onun dışında onu yedik bugün. Bir de langoş yedik ve şimdi trdelnik yiyeceğiz. Buradaki adı da Baumstriezel. Bu orijinali de trdelnik. Bu Prag'daki yediğimiz tatlı. Ben bunu en çok ya o anki moduma göre tarçınlı şekerli ya da ama en favorim Hindistan cevizli. Ondan yiyeceğiz şimdi. Sıra bekliyoruz burada ve bayağı tatlı.
Güzel. Ve elimde kendime doğru çevrildiğim kamera olduğu halde insanlar diğer tarafı çekiyorum <laughs> zannettiği için böyle bir çekiliyorlar ve hani rahatsız etmeyelim şimdi, alınca görüşürüz. <laughs> Bence aşırı tatlı bir ikili oldu. Şimdi bunun tadını çıkartalım birlikte. Yılın ilk sıcak çikolatası çok güzel oldu. Ya bardak da çok güzelmiş aslında ama bu bardakla hiçbir şey yapılmaz gerçekten. İsmi yazıyor, adı yazıyor ama yani çok küçük. Bunu yıkamak böyle mesele olur. O yüzden vazgeçtim. Evet, şimdi de Trdelník'in tadına bakalım. İçi bayağı yumuşak, çıtır ve dışını da güzelce kızarttı bu arada.
Bu arada Prag'dan sonra yediğim en iyi trdelník.
Bayağı güzel bakın. Böyle böyle bakın, böyle şeyle ayrılıyor resmen. Ve şöyle kullandığım malzemeye baktım. Bayağı Doktor Oetker falan kullanıyorum. Çok iyi. <laughs> Güzel. Hamurunu bayağı beğendim.
Bilerek yapmış öyle tesadüfen.
Mutlu bir Tuğçe. Gosslar'a geldik. Böyle çok küçük bir otopark bulduk ve oraya gittik. Bir tane otopark 7'de kapanıyor. Yani otoparkların girişine bakmanız lazım gerçekten. Biz 10'da kapanana bıraktık arabayı ve <laughs> çok güzel bir yoldan geçiyoruz. Göstereceğim. Şöyle çok tatlı ışıklandırmışlar. Bu yolun sonunda da sanırım Christmas Market var. Şimdi bulduk marketin girişini. Burası ilk 50 Christmas Market listesindeymiş. Şimdi Mert söyledi.
Bizim elimiz.
Bizim elimizdeymiş. <laughs> Pardon. Ve aslında daha şuraya kadar da uzuyor. Yine yağmur başladı. Ve şuraya kadar da uzuyor aslında market. Ama biz şimdi hemen şuradan girelim.
Bu arada ilk defa bulduk Goslar yazan, daha doğrusu olduğumuz Christmas Market'in adı yazan bardağı ilk defa bulduk. Bunu alıyoruz. Ve hayatımda ilk defa kremalı bir Glühwein içeceğim. Bu da alkolsüz bu arada. Bakalım nasıl tadı. Nasıl biliyor musun?
Aa.
Sanki içinde bu arada vişne de var. Sanki böyle bir
Ihlamur gibi.
tatlının sosu gibi.
Aynen.
Tatlı değil, hani sadece sosunu yemişsin gibi. Bak tadına.
Ha, aynen. Bayağı bu arada şekerli hale getiriyor.
Ha, çok güzel, bayıldım buna. Bu yoktu daha önce. Glögg Alkoholfrei diye geçiyor. Bayıldım. Bayılırsınız size. Mutlaka bundan deneyin. Müthiş. Daha da en büyük hali değilmiş. Evet bu ve hayatımda daha güzel az şey içtim. Gerçekten müthiş. Oh. Ay çok güzel ya. Gerçekten şu an tekrar yeniden Christmas marketlerini keşfediyor gibiyim. Gerçekten çok güzel. Bunu nasıl daha önce keşfetmedim ben ya da acaba yok muydu? Olsa böyle bir şey kesin görürdüm herhalde ya. Müthiş bir şey. Bayağı devam edecek daha. Burada zaten bir kilise var. Bunun arkasına da devam edecek. Olan kısmı bile gerçekten bugün gittiğimiz en iyi Christmas marketi bence burası. Kesinlikle burası. İlk önce buradan başlamadığımız için sevindim. Yoksa Mert az önce şey diyor. İlk önce buraya gelseydik ve sonra diğerlerine gitseydik büyük hayal kırıklığı olurdu. <laughs> Ama şimdi buraya <laughs> ama bunu düşündük.
Ama bunu düşündük. <laughs>
<laughs> Gerçekten çok güzel oldu. En son buraya gelmek de çok güzel oldu. Çünkü burada daha az vakit geçirip diğerlerine gitme ihtimalimiz vardı ve böyle bir şey yapardık yani kesin diğerlerine de yetişelim diye. O yüzden burası gerçekten çok güzel. Aa bak burada da şey var. Önde fotoğraf çekilecek yer var.
Bence şurayı da çekmek ister.
Çok güzel. Bayılacağım. O kadar güzel bir yer ki bayıldım. Hazır mısınız? Çok güzel değil mi?
Kestane bulduk. Böyle sıcacık kestane. Bunları böyle paketlemişler ve kapalı bir yerde saklıyorlardı. Ben hani biraz bekleriz falan diye düşündüm ama şak diye aldık <laughs> gerçekten. Bayağı pratikler. Burası bayağı güzel. Yan tarafta da böyle Christmas partisi var. Birazdan da oraya gideceğiz. Ama genel olarak sadece Flamlah yok. Onun dışında bir de Bratkartoffeln hala bulamadım. Böyle kumpir gibi patates ve üstünde sadece peynir olan bir patates arıyorum ve kesinlikle bulamadım. Şimdi biz bu kestanenin keyfini çıkartalım ve biraz daha gezelim. Yani söylememe gerek yoktur herhalde. Bardağı aldık.
Günün sonunda 11'e kadar açık bir yer bulduk. Bir Edeka bulduk. Yarın sabah kahvaltısı için 2 tane muz aldık. Yani gerçekten eskiden olsa direkt alırdım. 4.19'a Wet n Wild'ın paleti var. Çok da hoşuma gitti ama. Hatta bir rengi, hatta 3 farklı çeşidi varmış. Gerçekten ben alıp kalsın diye düşünürdüm herhalde. Mesela bu da var. İkonik bir eyeliner'mış. Bu da 4.19, çok iyi.